Dostlarım selam, hoş geldiniz. Arkadaşlar artık PES'in çıkmasına, daha doğrusu fragmanın çıkmasına arkadaşlar sayılı günler kaldı. Ve gün geçmiyor ki arkadaşlar yeni bilgi gelmesin. Şöyle ki son günlerde, son haftalarda artık oyunla alakalı birçok haber paylaşılıyor. Nedir o? İşte arkadaşlar son paylaşılan haberler şu şekilde. PES 2022'nin myClub versiyonu ücretsiz olabileceği konusunda haberler yapılıyor. Doğruluk payı geçen haftalarda çok düşük ihtimalleydi ama artık herkes, yani yabancı kaynaklarda olsun, Konami'nin yetkilileri tarafından da böyle çalışanlar tarafından da olsun takip ettiğimiz birkaç kişi var arkadaşlar. Onlar da bunu doğruladı. Yani yüksek ihtimalle arkadaşlar PES 2022'nin myClub modu ücretsiz olabilecek gibi bir durum var. Arkadaşlar tabi hani şu an Konami'den bir açıklama yok konu hakkında. Hani bir doğruluk payı yok konunun ama arkadaşlar söylentiler bu yönde. Ya şimdi çıkıp Konami demiyor ki hani bu iddialar yalan, bu iddialar doğru değil. Bizim yapacağımız şey bunlar demiyor. Bu da çok düşündürüyor şimdi aslında. Herkesin şu an kafası karışık bu konu hakkında. Kimse de zaten bir şey bilmiyor. Konami'nin tarafından, işte çalışanlar tarafından yapılan bu işte söylemler doğrultusunda insanlar da artık kafasında bir şeyleri kurmaya çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen haftalarda beta çıkmıştı. Beta sadece konsol üzerine uyarlanıp çıkmıştı. Yani PC burada tabi ön plana çıkartmadılar. Şöyle ki arkadaşlar, şimdi zaten PC yani baktığımız zaman her sene oyun içerisinde PC çok geride kalıyor bildiğiniz gibi. Daha çok böyle konsola yönelik işte paylaşımlar yapıyorlar. Ona göre özellikler sunuyorlar. Bildiğiniz gibi PES ile alakalı diyorum bunu. Bu sene de zaten aynısı oldu. Şaşırmadık. Umarım arkadaşlar şöyle olur. Demosunda da artık hani güzel bir şey yaparlar da birçok özellikleri PC'de sunabilirler inşallah. Arkadaşlar bilgi bu şekilde. Yani benim düşüncem şu olabilir. Arkadaşlar oyun içerisinde alım satım yapabilir Konami. Yani ne demek? İşte arkadaşlar transfer pazarı olabilir. myClub parası satın alınabilir. Yani bu myClub parasıyla işte oyuncu transfer edilebilir ya da ne bileyim top açılımı olur her zamanki gibi bildiğiniz gibi. İkonlar açılabilir. Zaten bunu gördük arkadaşlar. PES 2021'de zaten oyun kumar gibiydi. Yani kumarın oyun haline uyarlanmış şeklindeydi. Millet zaten deli gibi ikon açmak için top açılımı yaptı. Oyuna çok para yatırdı. Zaten bu sene de hani oyunun adı yine e-spor, yani adı altında eFootball PES 2022 olarak duyuracak Konami.
MyClub ücretsiz yaparsa akıllarda soru işareti olan tek durum var. Nedir? İşte hilecilere çözüm bulunacak mı? Şimdi benim de en çok merak ettiğim konulardan bir tanesi bu. İşte hilecilere çözüm bulunabilecek mi? Yani o var. Hani eğer light gibi olursa zaten vay halimize. Yani bildiğiniz gibi PES'in her sene yaptığı bir olay var. Bilen arkadaşlar zaten biliyor. Light versiyon çıkıyor. Light versiyonunda da sadece arkadaşlar MyClub modu oynanabiliyor. Yani onun dışında işte Master League, Ana Lig oynanmıyor. Oyunun full sürümü oynanmıyor. İşte şu an kafa karıştıran olay zaten burada. İşte oyun ücretsiz olursa, MyClub modu ücretsiz olursa muhtemelen arkadaşlar şu olacak. Benim düşüncem şu olacak. İhtimaller çünkü bu yönde. MyClub modu arkadaşlar ücretsiz olduğu zaman zaten dediğim gibi oyun biraz daha böyle parasal, finans anlamında Konami kendine katkı sağlayacak. İşte top açılımları olsun, işte MyClub mağazası olsun, işte birçok özellik sunacak, içerik sunacak bununla alakalı. Onu düşünüyorum ben. Bakalım dostlar, hayırlısı olsun. Söylentiler tabi bu yönde. Ama arkadaşlar şunu da söyleyeyim ben size. Doğruluk payı %90, %95 artık bu kesinleşti yani. Şu an dediğim gibi Konami bununla alakalı bilgi paylaşmıyor. İşte insanlar da bunu çok merak ediyor şu an. Kafasında soru işareti yaratıyor. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Şimdi bildiğiniz gibi ben hani 2015'ten beri oynuyorum bu oyunu. PES serisini, MyClub versiyonunu. Yani her sene Konami şunu yapıyor aslında. Hani oyun çıkmadan önce Mayıs ayının sonunda veya Haziran ayının ortasında bir fragman yayınlıyor. Oyunla alakalı işte bilgi paylaşıyor, haberleri paylaşıyor. İşte sistem gereksinimlerini falan paylaşıyor. Ve Haziran'ın sonunda da işte ya da Temmuz'un başında demosunu yayınlıyor. Zaten Temmuz'un sonunda da işte Ağustos'un başında ön siparişe veriyor. Şimdi baktığımız zaman dostlar hani yani 2 yıl içinde yapılan bir oyun bu. Tamam, birçok şey değişecek, illaki değişecek. Oyun motoru değişecek, özellikleri değişecek. Ama yani bakın şu an Temmuz'un 5'indeyiz. Yani artık bir şeyleri açıklaması lazım Konami'nin. Hani duyurması lazım. Oyunla alakalı ekran resmi yok. Görüntü, yani oyun içi görüntüleri yok. Fragman zaten daha verilmedi. Ayın 22'sinde fragman deniliyor. Demo zaten şu anda demodan bahsedilmiyor. Yani bu kadar çok bekletmesi beni çok düşündürdü açıkçası. Yani niye bu kadar uzun sürdü? Onu anlamış değilim arkadaşlar. Bakalım dostlar, dediğim gibi bekleyelim bir inşallah. Hani beklentimizin üstünde olur oyun. Ben de şu an merak içerisindeyim açıkçası. Dediğim gibi arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bilgi bu şekilde. Arkadaşlar beklemede kalın. Yani ben de şunu aslında bekliyorum.
Ayın 22'sinde bildiğiniz gibi trailer yayınlanacak PES 2022 ile alakalı. Trailer'dan sonra artık demodan sonra bakalım oyun içerisinden neler bizi bekliyor olacak, sürprizler ne olacak. Konami 2 yıl içinde yaptığı oyunun yani bize yani beklentilerimizi karşılayabilecek mi? Hepimizin zaten soru işareti bu kafamızdaki. Bakalım dostlar, inşallah güzel bir şey çıkartmış olur Konami bu sezon. Tüm PES severleri arkadaşlar heyecanlandığını biliyorum. Haklısınız, ben de çok heyecanlıyım ama arkadaşlar artık sayılı günler kaldı. Ama dediğim gibi dostlar, söylenti bu şekilde, iddialar büyük yönde. Yani sağlam bir kaynaktan arkadaşlar bilgisini aldık bunun. Haberlere tabii düştü bu olay. Durum bu şekilde dostlarım. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hadi bay bay.